Milyonlarca emekli zamlı maaşların açıklanmasını beklerken seyyanen zam yapılması konusunda büyük hüsran yaşadı. A K P Grup Başkanı Abdullah Güler'den emekli maaşı zamları konusunda yapılan çalışmalara ilişkin bir açıklama geldi. Emeklilere ek zam için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bir çalışma yaptığını söyleyen A K P Grup Başkanı Abdullah Güler, çalışma sonucunun haftaya yapılacak kabine toplantında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacağını söyledi. Abdullah Güler, enflasyon farkına mahkum edilen S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin aylıklarında iyileştirme için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bir çalışma yürüttüğü bilgisini doğruladı. Güler'in açıklamasına göre karar ise kabine toplantısında kamuoyu ile paylaşılacak. Ancak emekliyi bir nebze ayakta tutacak ek zam için yasal düzenlemelerin Ocak ayının üçüncü haftasını bulabileceğini belirtti. S E Y Y A N E N gitti oransal geldi. Memur emeklilerine oranla maaş zamları çok düşük akalan S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin aylıklarında yapılacak iyileştirmeye ilişkin soruları yanıtlayan Abdullah Güler, yapılacak ek zamma ilişkin detay da verdi. Abdullah Güler emeklinin dört gözle beklediği seyyanen zammın oransal olacağını dile getirdi. Güler'in açıklamasına göre kanun taslağında asgari ücret desteğinin yedi yüz lira çıkarılması ve kısa çalışma ödeneği ile ilgili maddemler bulunuyor. Seyyanen zammın her emekliye eşit oranda yapılmayacağı bilgisi ise emekliler arasında büyük hoşnutsuzluk yaratırken kulisler bu oransal ek zam ile bütün emekli maaşlarının aynı orana getirilmesinin eşitsizlik yaratacağını konuşuyor.